Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Noel Baba Grinch çizeceğiz. Biliyorsunuzdur, filmini falan izlemişsinizdir. Arkadaşlar Noel Baba Grinch'i çizeceğiz bugün. Bu kadar böyle bir kağıda. Şimdi önce şapkasından başlıyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar. Böyle. Böyle ondan sonra şöyle yapıyoruz. Ondan sonra kafasını çiziyoruz. Evet. Grinch sinirli birisidir arkadaşlar. Kalbi küçük ya. Siz biliyorsunuzdur. Bakın. Ağzı da kokuyor. Pis kokar. Arkadaşlar şimdi şey giysisini yapalım. Böyle. Şimdi. Ve yanına köpeğini de yapacağız. Parmağını yapacağız. Uzun uzun. Uzun parmağını da yapalım. Böyle. Şöyle yapalım şu bu sefer. Evet. Bakın böyle. Böyle çiziyoruz. Elinde şeker olsun mu? Hayır, olmasın. O zaman şöyle yapalım. Size göstereceğim bitince. Ondan sonra da boyayacağız bu Grinch'imizi. Yine böyle şeytan gibi ayakları. Zaten kendisi de şeytan. Bakın böyle yaptık arkadaşlar. Ve şimdi yanına köpeğini çizeceğiz. Evet. Şuraya köpeğini de çizelim. Şöyle. Yapamadık arkadaşlar. Heh, tamam yap, oldu. Böyle oturuyor. Kuyruğunu da çizelim. Neyse böyle çizebildim. Siz de abone olmayı unutmayın. Yılbaşına özel çiziyorum. Şimdi hemen geliyorum arkadaşlar. Boyaları getirdik. Allah. Şimdi boyayacağız bu Grinch resmimizi. Şimdi önce böyle boyayalım. Hemen. Şimdi giysisini boyayalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ayrıca. Hemen. Hemen, hemen. Boyayalım. Şimdi Grinch yeşil olur bildiğiniz gibi. Yeşil de iyi boyamıyor arkadaşlar. O yüzden şu tarafı boyayacağız. Hemen. Boyayamıyoruz arkadaşlar yeşille. Hemen şöyle boyayalım. Şimdi hemen Grinch'imizi boyuyoruz. Ondan sonra da köpeğini boyayacağız. Ve gözlerini de sarı yapacağız. Ellerini de yeşil yapacağız.
Yeşilli boyaması da bayağı zormuş arkadaşlar. Zor zor, evet zor. Vallahi iki yüz liradan. Neyse. Köpeğini boyuyoruz şimdi. Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle boyayalım ayağını. Arkadaşlar. Ondan sonra yüzünü boyayalım. Yüzünü yüzünü falan. Köpeği ve Grinch. Evet arkadaşlar. Böyle yaptık. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Güle güle.